Evet sayın seyirciler, PAŞADER turnuvasında sizlerle birlikteyiz. İki takımın kaptanları bizlerle birlikte. Önce takımları ve kaptanları tanıyalım.
Volkan Tunçel, Kestelek Köyü doğumluyum. Mustafa Kemal Paşa. Rakip arkadaşlara başarılar.
İhsan Arslan, Sayfiye Köyü doğumluyuz. Rakip arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Maç öncesinde bir hazırlık oldu mu? Her iki takım açısından soruyorum bunu.
Tabii ufak çapta bir idmanlar yapıyoruz hazırlanmak için. Farklı bölgelerden geldiğimiz için arkadaşlarla toparlanıp bir parça idman yapmaya çalışıyoruz. Ama daha önemlisi bizim için derneğin Kemalpaşa veya benzeri köylerinden bulunan arkadaşları bir araya toplayıp böyle bir organizasyon yapması. Bunun için de derneğe, üyelere ve başkana teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Söz sizde.
Evet. Biz de arkadaşlarla öyle bir özel hazırlığımız olmadı. Akşam düğündeydik, bol bol oynadık. Orada hazırlık oldu biraz. Biz de arkadaşlara başarılar diliyoruz. Centilmence bir maç olmasını diliyoruz inşallah. Başarılar. Başka diyeceğimiz bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Derneğe de teşekkür ediyoruz.
Evet, zevkli bir müsabaka sonrası. Evet, özellikle son maçınızı oynadınız.
Evet.
SayfiyeSpor olarak neler paylaşmak istersin?
İhsan Arslan.
Evet, İhsan Hocam, duygularını alalım.
Vallahi zevkli ve yorucu bir maç yaptık. Centilmence oldu. Ufak tefek şeyler her maçta olur. Arkadaşlara teşekkür ederiz. Yendik, yenildik, zevkliydi, fark etmez. Turnuvayı düzenleyenlere de teşekkür ediyoruz. Başarılara devamını diliyoruz arkadaşlar.
Sağ olasın.
Farklı galip geldiniz. Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de arkadaşım görüşlerine katılıyorum ben de. İyi bir maç oldu. Centilmence oldu. Çok büyük tatsızlıklar yaşamadık. İyi bir maç. Bundan önümüzdeki maçta kazanmak için uğraşacağız. Organizasyon düzenleyene teşekkür ediyoruz.
Hakem biraz zayıftı yalnız.
Evet, hakem faktörü vardı diyorsun.
<laughs> Evet, hakem biraz etkili oldu.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs>
Bundan sonraki başarılar.